Kendisine yönelik e, bazı saldırı olaylarının yaşanmasının ardından güvenlik güçlerinden yardım istedi ve güvenlik güçlerinin de şu anda İlker Baş'ın e, Muğla Emniyetinde olduğunu biliyoruz. Ancak kendisi hakkında gözaltı işlemi yapılmadı. Savcılığın kararı bekleniyor. Tabii e, polis bir yandan da İlker Baş'ın e, hem emniyette bulunduğunu bir yandan e, sözlü olarak bilgi alıyor. Çünkü yapılan faaliyetleri öğrenmeye çalışıyor. Bir yandan da özellikle Muğla'dan e, gelecek şikayetler üzerine de savcılığın vereceği karar, e, karar doğrultusunda da harekete geçecek. Ne yapılacak savcılık? Eğer gözaltı işlemi yapılırsa gözaltı işlemi yapılacak ve ardından da yine şirketin Muğla'daki merkezine giderek bilgisayar kayıtlarına, tüm dijital verilerine el koyacak. Ancak dediğimiz gibi şu anda İlker Baş Muğla Emniyetinde, ancak gözaltı işleminin yapılmadığını söyleyelim ve sözü sana bırakalım.
Peki, Taylan Yıldırım, T R T Haber muhabiri aktardı bu son dakika gelişmesine ilişkin ayrıntıları.